Muhabbet ne abi, onu önce sen söyle.
Muhabbet ne? Düğün takıları ne alıyoruz? <laughs>
Şimdi Corsa gidiyor mu kalıyor mu?
Corsa'yı otomatiğe çevireceğim.
Otomatik Corsa.
Otomatik, yani otomatik herhangi bir kadın arabası.
Araç.
Böyle bir Polo i yirmi.
Polo. Polo.
İyi Polo mu?
Polo. Dizel bir altı. Otomatik.
Emin miyiz?
Sorunsuz motor. Bak motor sorunsuz. Bir.
Cay motor.
Aynen. Biraz da günce iki bin altı sonrası olursa da Cruise şanzıman olmadığı sürece de sıkıntı yok.
O da olur.
Oradan da vurdun.
<clears throat> Bakkalda var.
Parça desen aynen. üç.
Gol oldu. altı üç oldu. Esenler'den gol yiyoruz.
Galatasaray mı?
Evet. Esenler bize üç tane gol attı. Yazıklar olsun ama.
<laughs> Bir kırmızı nasıl yapıldı? Akar.
Bu fazla gelir bize. Şimdi otomatik bakalım bir önce.
Şimdi ama şöyle bütçe şuna kadar Corsa'yı sattım dedi dört yüz.
Corsa'yı sattın. iki yüz de üstüne koyarsın.
altı yüz. beş yüz elli altı yüz elli arası bir bant.
Yani öyle bakalım direkt.
Çünkü çok ölü arabalarda çıkmasın. beş yüz yapıştır oraya.
Evet.
bir altı siyah. Siyah araba tercihim değil.
Yok siyah hiç istem. Ben geberdim siyah arabayı yıkamaktan artık.
Bak gri araba bir, bir aydır yıkanmıyor.
Vallahi.
Tertemiz duruyor araba. Yağmur yağınca temizleniyor. Öyle bak bir de oluyor.
Ama bunlar da işte bak bu fiyatlara da şey çıkmıyor. Ee, hep kuru şanzıman. Eski D S G.
Evet.
iki bin on altı falan mümkün değil bu fiyatlara yani.
Ya aslında D S G, D S G'de şöyle bir muhabbet de var.
Manuelde de aslı kullanamaz.
O kadar da sorunlu değil. Çok
Bu feleğin çemberinden geçmiş gibi duruyor. O farlar boşuna değişmemiştir.
bak
Hmm.
direkt ön üç parçaya girmeye hiç gerek yok ama.
Kimse orada yirmi bin lira para vermez. Hepsi de siyah lan. Bak ne kadar temiz araba varsa kilometresi düşük falan siyah hepsi.
Kullanmıyorlar ki kirleniyor diye.
Millet binemiyor anasını satayım.
<laughs> Kirleniyor diye garajdan çıkarmıyorlar. Bak gri araba bayılırım.
Plakası kapalı. Hayatta bakmam mesela.
Hiç gerek yok.
Neden plakan kapalı anasını satayım? Yani sanki şeyin arabasını satıyor. Milletvekili. Boş bom paket.
Bomboş.
<laughs>
Comfort line.
Jant bile yok.
Geç.
Ama temiz duruyor. İstersen plaka aracın bir değişen sol ön çamurluk.
Cidden ya.
İki tam. Dört parçada el kadar. Ya püf.
Ya işaretlemeyen adamdan ben korkarım ya.
İlan girmeyi bilmiyor diyorsun.
beş yüz seksen çok. Kilometre sıkıntısı yok.
Çok önemli değil kilometre valla. Sadece D S G'den korkarım yani.
E başka alternatif ne düşünüyorsun?
Valla yirmi olabilir ya. Onlar da dört, dört ileri top konvertörlü ölümsüz şanzıman.
Ölümsüz şanzıman da çok da yakıyor yakıt olarak.
Yakıt çok.
Yakıt.
Gazlı olursa ama hep de başına koy. E hatta direkt şöyle niye sildim ki ben onu?
Fiyat nerede bunun?
beş yüz, altı yüz elli.
Hadi yedi yüz yapalım ya.
Şey yap. Kasa tipini de seç. Hatchback.
Çok çok önemli değil ya.
Bence hatchback araba can kurtarır ya.
Ya orası öyle de. Yeni kasa çıkar bu paraya çok rahat. Çok çok rahat bu paraya yeni kasa çıkar.
Çok yakıyor ama bunlar ya.
Yakıyor evet.
Çok gereksiz yapıyor ya. Başka alalım.
Ne mesela.
Makyajlısın.
En azından bu kasaya binersin. iki bin on sekiz araba ya.
Tamam.
Değişen yok.
elli bin boya.
Boyalan kaynaklı elli bin tramer var. Ne yaptın lan?
Aynen.
Serviste mi boyattın bütün arabayı?
Arabayı
Yine gol oldu. yedi üç.
<laughs> Galatasaray
Maçta on gol olur mu ya? Halı saha.
yedi buçuk üstü. Peki bir yarım kalan hikaye misin be?
Bak bu da olur biliyor musun?
Tabii.
bir iki T S I Fabia mis gibi.
Bunların Monte Carlo'sunu biliyor musun yeni çıkan?
Monte Carlo'lar harika ama bir milyon iki yüz bin lira da vermem arabaya.
Çok iyi.
Yani kimse kusura bakmasın.
iki bin yirmi model. Ama şöyle bak bir de hani Golf ve F R segmenti.
Orası öyle.
Zaten F R'la aynı A C T motor.
Yağ yakar mı?
Yakıyor.
<laughs>
yedi bin kilometre sonra bakımdan. üç bin kilometre kaldı.
Ekledim mi ya?
Yok, eklemedim de.
Abi şu an topik ne? Ne hakkında bakıyorsunuz ilanlara?
Şu an.
beş yüz altı yüz elli bin hanımın kullanacağı araba.
Otomatik.
<laughs> Otomatik.
Ufak. Sorunsuz.
Bak bu da olur.
Clio.
Dizel otomatik Clio.
bir beş dizel.
Akmaz kokmaz ötmez kalkmaz hiçbir şey yok. Bir değişen iki boya bagaj local boya.
Yani Logel. Tamam, bu adamdan alınır.
Ağır hasar kayıtlı. Sağ ol canım. Bu paralara gerçekten aa, Auris olur bak. bir dört yüz elli Auris otomatik. Aa vallahi olur biliyor musun? Bak bu hiç aklıma gelmemiş. Ama bu kesin hasarlı yani.
Evet. Lokal lokal ön taraftan ye.
Tabii. Önden. Bu paraya...
Ben önden giren arabaya hiç uğraşamam ya. Kendi o kumar
Oo, direksiyon nasıl?
dede işi.
Direksiyon çok iyi.
Şu kaplamalara iğreniyorum ya. Gitleri diktir. Açık hava filtresi vardı orada.
Dizel'de ne filtresi be?
Tam onu diyecektim. Tam aküymüş ya.
Yok. <laughs>
Kırmızılı mavi falan bir şey görünce dedim ne oluyor? Hmm. Ne olabilir ya? Bence Clio ya. Satarken zorlanmasın.
Ibiza. Ibiza da çok mantıksız değil. bir iki T S I.
Ne?
Gene D S G amaçlı.
Aynen. E, Alman'a girince işte VAG'a girince D S G girecek işin işte ona bak.
Evet. Aslında hanımın arabası değil Japon olması lazım.
Clio bence
Bak net değil mi yani?
sorunsuz.
Sorunsuz ya. Bak bunlar da çok güzel.
Vursun kır.
Valla bak bunlar bunlar da tork konvertör. Bunların şanzımanı da ölümsüz bak. Bir de benzinli L P G. Gene gol oldu lan. sekiz üç.
<laughs>
Bak çok güzel bu arada. Evet bak bu çok mantıklı. Yemin ederim bu fiyatlara en mantıklısı bu olabilir. bir dört doksan beygir benzin L P G yakmaz da gidiyor da tork konvertörlü şanzıman.
Ben niye buna bakmamıştım?
Çok sağlam şanzıman. Bir de Opel yani güncel araba.
Yani güncel duruyor. Dışarıdan da güncel duruyor.
iki bin on altı ya. Gayet sıfır gibi duruyor araba baksana. Yeni kasa yani.
E sonra makyaj yedi zaten. Yok, kasa değişti.
Aynen.
O da daha bu sene değişti.
Çiçek gibi.
Bence olur. Niye olmasın?
Vallahi mis.
Ne var?
Otomatik vites evet var. Aracımız hissettirmiyor.
Bu da biraz yakıyor diye biliyorum ama. Yakıt problemi ne olacak mı?
Yakıyor. Gaz.
L P G
L P G'de şu an. Bir karış lokal boya harici hatasız. Çok temiz. Git al arabayı gel yani direkt. yüz kırk binde daha.
olabilir.
Yemin ederim çok mantıklı.
Kaç sene olmuş? sekiz senede. seksen. Bir, bir tık fazla kullanmış herhalde.
Kullanmış canım. Gazı o yüzden taktırmıştır zaten.
Aynen.
Gazın hakkını vermiş adam.
Amerikan Park mı var?
Öyle duruyor. Yes, Amerikan var.
Amerikan var. Tamam, arabayı birden biri kullanmış o zaman.
Belli zaten. Bir karış lokal boya harici başka bir şey yok.
Erkuş Motors. E, genel bir sıralama yap bakalım. Piyasaya göre uygun mu?
Vallahi elli yedi binde var hatasız.
Arada kaç var? elli bin lira mı oynuyor?
Ama gaz yok. otuz bin lira. otuz beş bin lira. Bu da enjoy.
otuz beş. otuz beşte gaz taktırdın.
Tabii gider.
yetmiş lira. Ama yetmiş liraya yüz bin kilometre oynayacak arada.
yüz bin kilometre de az bir kilometre değil.
Aynen. Ben de yetmişi veririm, bunu alırım.
Ve bizim yüz bin kilometre yapmamız bu arabayla on beş sene falan sürer herhalde. Çünkü ikinci araba olacak çünkü.
on senede anca yaparsın. Aynen öyle. <clears throat> Bence çok mantıklı.
Ama ben şöyle bir şey hastaya hastaya bununla giderim.
Tam gidilir.
Hafta içi böyle gidip de bir B M W'yi bilmem ne kullanmazsın yani.
Yok hiç hani gereksiz bence. Tam hanım arabası gibi kırmızı.
Vur patlasın çal oynasın. Aynen hanım arabası tam ya. Net yani. Çok güzel.
Bence bu çok iyiymiş lan. Vallahi bak. Yani bu arada yetmiş bin lira.
Fiyatına göre çok iyi.
Bak otuz bin lira. L P G de eklesen yetmiş bin lira fark var arada.
Pazarlık yaptın.
elli bin. Değer bu arada. elli bin lira için yüz kilo, yüz bin kilometre.
Çok net değer. İlk sahibinden bir de servis bakımı bak o da çok önemli. Servis bakımı var abi bir kere. Gideceksin servise soracaksın. Bu araba neyi değişti?
Aynen öyle.
Önümüzde ne var?
Hata yapma lüksleri de yok.
Biliyorsun yani. Aynen öyle.
Bakımda.
Komple kapattım.
Full orijinal şey.
Bak.
Yağ, filtresi, her şey.
on beş bin lira daha. <laughs>
<laughs> yirmi altı bin kilometre. Ama paket farkı var mı?
yirmi altı bin kilometre.
Diğeri de mi Enjoy'da?
Tabii enjoy.
Bunda lokal boya var ama.
Bunda lokal local bir boya var. Bunu, bu çok pahalı koymuş o zaman.
Lokal boyaya geç.
Bu da bu renkten bak ben sana söyleyeyim bu da enjoy. Ama mavi renk işte.
Kendini sattırır. Ama o da kırmızı ya, çok sönük kalmaz.
Aynen.
Diğeri gridir. Söner'de de yanında.
Bak.
iki bin on dokuz hatasız boyasız.
iki bin on dokuz çıkışlı.
Ya iki bin yirmi arabada halojen far.
Ya bizim Megane halojen falan.
Ayrı bir dava.
Ben bir elimde Xenon vardı. Onunla beraber elektrik çektim. Dedim ki abi bunları değiştirelim. Bana dedi ki şu anki halojenlerden daha kötü olur. Çünkü orijinal mercekli far çok halojen çok güzel yayıyor dedi. Ona böyle bir Philips Quartz mı ne bir şey varmış.
Bunda mercek yok.
Ondan taktı.
Öptü seni biraz ama.
Çok evet ama çok güzel aydınlatıyor.
O da var.
Ben sarı farın ilk defa bu kadar güzel aydınlattığını gördüm. Şeyi var böyle. Hani xenon farda çizgisi olur ya.
<clears throat> O ışık kesiği var.
Aynen ışık kesiği var yani. Pahalı ya.
Kırmızı ya.
Bence de. O kırmızı en iyisiydi.
İçinizdeki şoparlı da vurur dışarı.
Aynen. Çingenimizi gösterelim. Aha.
Bir eski
Elimizde bu var zaten şu anda.
bir dört ama. Twin Sportlar da yakıyor ama.
Yakıyor, çok yakıyor. Otomatiklerle köpek gibi yakıyor.
Ben altı yüz, altı yüz bandına baktığım zaman ondan mesela demiştim direkt. Bir de Corsa yok be abi.
Corsa güzel araba. Corsa yok. Ama bak Corsa'nın bu kasasını ben de gerçekten sevmiyorum. Sportu güzel.
Çok şey yaptılar. Yumurta.
Yumurta aynen. Bildiğin yumurta yani. Börek.
Ya börek. E kırk altı mısın?
Yok abi.
<laughs> Almayayım sağ ol. üç yüz bin.
Bela paket. Ben bir Astra J S L'le yedi ay uğraştım.
Bakalım.
Yaris de olur. Ama Yaris'ler var ya köpek gibi pahalı.
Fiesta. Fiesta.
Şu kasaya bu parayı hayatta vermem. iki bin altı model araba ya.
O bence pahalıdır ama. Bir gün bir sonraki kasada daha iyisi vardır o, o, o fiyata yakın.
bir sıfır benzinleri falan olabilir.
Bak şimdi Japon'dan Alman'a dönün. Opel de ama beladır bir yerde. Onu da düşün.
Bak şimdi Opel en azından Alman diyorsun, bir tık konforu var. Bunda oluyor yok mesela. Yaris anladın mı? Takır takır. Ama dağa vur.
Üç şeyi unut.
Bayıra vur. De ki yani yağını ben senin üç sene sonra değiştireceğim desen araba der ki yani niye değiştirmiyorsun demez yani.
Sanayi milyonu unuttun.
Şey var ya Reels, ben dayanırım bir ayda.
Aynen.
Bu o yani.
Beni kullanma reis.
Beni kullanma diyor.
Bak ekran ekran mı takmış ha? L P G ekran. Dolu araba.
iki bin on dört model evet. Makyajlı kasa.
Doldurmuş.
Fan Special. İlk defa görüyorum ha böyle bir pakette. Çelik jantımız da var. Ben bir...
Tip olarak daha iyi ama çok daha ufak bir araba ya. Aynı segment ama
Tabii tabii. yüz altmış dokuz bin kilometre.
hatasız boyasız yok.
Benzini bir otuz üç gitmez.
Yani Corsa'nın yüz bin kilometrede falan bedel şu yüz altmış dokuz.
Evet. Bu da güzel biliyor musun? Vallahi güzel.
O zaman sonuç olarak Toyota mı diyorsun?
Toyota.
Günün sonunda.
Hı hı. Hala Corsa'dayım.
Corsa bence ya. Kırmızı Corsa çok iyiydi.
Hala Corsa'dayım yani.
Genel bir düşüncem olursa güncel duruyor.
Kesinlikle.
Şanzımanı sıkıntısız.
Bu da güncel duruyor bu arada. Güncel durmuyor değil ama bir Opel değil sonuçta.
Ya ama ikisini yan yana koysan Corsa'nın alıcılığı daha fazla.
Toyota yani. Evet. Bir de model. Arada beş sene var.
Aynen.
beş sene güzel tabii.
elli bin kilometre. Arada yüz bin kilometre oynuyor.
yüz bin kilometre var hatta.
Aynı fiyat.
yüz bin lira da oynuyor.
<laughs> Yo, yüz bin, yüz bin. Bak çok tehlikeli.
Bakalım.
Bak şuna çok bayılıyorum.
Tip olarak ama ya, satamazsın.
Kendime çok baktım bundan. Ama satamazsın yani.
E sen o konuda biraz daha korkusuzsun.
Ya ben sat, sıkıntı yok satamasam da.
Ben biraz daha mantık çerçevesinde düşünüyorum araba alırken. Mesela aynı fiyata ben Polo bakıyorum biliyorsun.
bir altı Polo yani ekmek.
İşte yani satsam yarın öğlene satarım.
Aynen. elli lira ucuza koy var ya.
Notere ilk biz gideriz yani. Şu an koyayım ilanı.
Aynen direkt
on iki saatte satarım onu abi.
satarsın.
Bunu on iki ayda zor satarsın bu arada.
Bunlar da bir de tabii tabii öyle. Bir de L P G takmış. Zaten bu arabalar piston eritiyor ya.
Hiç gerek yok. Abi L P G takılacak araba var, takılmayacak araba var.
Opel'in hiçbiri sevmiyor abi. Hiçbiri. Ya bak aynı para. yüz otuz bin lira. Onun aynı kafa yani şu anda. iki bin on yedi almak. Yine de arada dört sene var.
Tabii tabii.
Bir de Opel.
iki yüz bin peşine geç. Araba alacaksan peşin parayla al.
Kaput tavan bagaj boyası sadece sol ön kapı boyalıdır. Lokal bir şey yok.
Olur. Yeriz.
Bu normal bunlar. Bir bayan arabası olduğunu düşünürsek. Gayet güzel. Vallahi bu paralar alınacak en güzel arabaymış yani.
Kırmızı Corsa'da bence güncel yani. Şimdi şöyle otomatik kriterler de önemli işte.
Güncel otomatik.
Onu da belirteceksin.
Evet.
Otomatik olacak. Güncel olacak. Kilometre düşük olacak. Fiyatı yedi yüz bine kadar olacak. Yani o olabilir.
Hı?
Seçim şey.
<laughs> Oğlum bak, bu böyle işte bitmez, ben sana söylüyorum.
Yok, imkanı yok. Yok, bence bu bantta artık yeterli bu seviyeye. Yani Corsa noktadır. Bütün kriterleri karşılıyor.
yedi yüz bin lira bandının hanıma verilecek arabası.
Clio abi. bir beş.
Clio mu Corsa mı?
Bence Clio. Ama şöyle.
Bak şimdi. Az önce Corsa diyordun, şimdi Clio'ya döndün. Ben.
Hayır, şu ana kadar baktığımız iki hiç Clio'ya bakmadık.
Sana baktık. Yani dizel otomatik işte bu da ya.
Ya
iki yüz on sekiz binde Touch.
sıkıntı yaşarsın Clio'da ya.
Yok be, çok kilometre falan var bunda. Corsa'nın aynısı yüz binde.
İşte Clio hepsi korsan taksi yapılmış.
Aynen. Ben hala Corsa'dayım. Golf'e falan hiç bakmıyorum bile, eski kasa Golf'lere. Picanto çöp.
Girmene hiç gerek yok onlara.
Bu kasa Civic mümkün değil. Biraz da güzel araba ama pahalılar işte.
Gerek yok. Parça sıkıntısı yaşarsın orada.
Çirkin kral ya. Belki yirmi olabilir işte ama bu da gene bir alt kasa oluyor. O zaman o yüzden her türlü Corsa diyorsun yani.
Nesil sıkıntısı yaşarsın. Yani güncel durmuyor Corsa'nın yanında.
Tabii. O zaman yedi yüz bin liranın kral anam arabası Corsa mıdır?
Ya şimdi Corsa derim.
bir dört otomatik.
Corsa duruş vesaire olarak. Ama az da yaksın dersen işin içine daha az yaksın.
Gazlı.
Gazlı tamam da dizel.
Kestik.
Ben Corsa'dayım.
Kamera alev alacak.
Niye?
Kapat. Bir kapanış toparlaması yapın. Onu ben e,
Onu yapmaya çalışıyorum. Beni sürekli itiraz ediyor.
<laughs>
Ben onu yapmaya çalışıyorum aslında şu an.
kapanış konuşması.
altı yüz elli yedi yüz bin liranın. Hanım arabası. Otomatik. Dizel de istemiyorum. Benzinli olsun. Güncel dursun.
Yakıtım çok dert değil dersen.
Yakıtım çok dert değil. Hadi gazım da var. Bir bir beş D C değilim ama
Yani. O zaman iyi, iyi.
yine de iyiyim mi? Corsa mı?
Yer.
Bence de Corsa şu anda. Şu an baktığımız ilanların içinden en iyisi Corsa.
Corsa.
iki bin on yedi yüz binde hatasız boyasız.
O hatta ilanı aç bir.
Enjoy paket.
Nerede?
Corsa bir dörde gel.
Bu da değil.
Hı.
Bu.
Aynen.
Erkuş yok.
Erkuş.
Bir öncekiyle. Şu. Hangisi?
Hayır o yarısı ya. Bir de önce.
Hangisi ya?
Bir de önce. Ha, o. O da değil.
Yo, Erkuş bu da. Şu. Bu da değil.
Neyse bu da olur.
Ya buna da okey diyorsun ha. Geç. Tamam ya.
Yani buldum ben.
Heh.
Bu.
Tamam.
yedi yüz liraya alırsın. Benzinliyim. Otomatiğim. Her şeyim var.
on bin lira pazarlık yaptı. yirmi bin lira. yedi yüz elliye gazıyla beraber.
Vallahi yedi yüz trak. yedi yüz trak gel Yalova'da. Alınır.
yedi yüz on. Bir de gaz taktırdın, bakım yaptırdın.
Vermez yedi yüze de aynen.
yedi yüz elliye sana patlar.
yedi yüz elliye patlar ama on sene biner misin?
Lastikleri de iyi. Binersin bu arada.
Çok rahat binersin abi.
Sen bu lastikleri harcamazsın da. on sene kullanırsın bu lastiği. Basmayacaksın etmeyeceksin zaten.
Aynen öyle. Nereye basacağım? Bir dört benzin otomatik şanzıman.
Okey. O zaman arabamız bu mudur ya?
O zaman hayırlı olsun.
Tamam. Yarın noter.
Yarın noter. Nazara bak kardeşim.